Merhaba arkadaşlar, Armada Yazılım'dan Safiye Nur ben. Bugün SolidWorks programında tasarladığımız ürünleri Composer programına nasıl aktarabiliriz ve aktardığımız bu görünümleri, güncellemelerini nasıl yapabiliriz bunu inceleyeceğiz. Öncelikli olarak kendimden bahsetmek istiyorum. Armada Yazılım bünyesinde CAD Teknik Destek ve Eğitim Mühendisi olarak görev almaktayım. SolidWorks, Composer ve Visualize programlarında teknik destek vermekteyim. Şimdi öncelikli olarak SolidWorks'teki bu projemizi açalım. Evet arkadaşlar, SolidWorks'te açılan bu projemizi şimdi yapacağımız ayarlarla nasıl içeri aktarabiliriz? Bunun üzerine inceleme yapacağız. Şimdi öncelikli olarak ayarlar kısmından seçenekler kısmına geliyoruz. Burada verme ayarlarımız içerisinde SolidWorks Composer dosyasına çevirirken SMG uzantısına çevirmekte. O yüzden biz SMG uzantısı format olarak SMG içerisinde düzenlemeler yapacağız. Şimdi burada oluşturmuş olduğumuz ürünle ilgili bir malzeme listemiz varsa bunları aktarabiliriz. Aynı şekilde montaj zarfları varsa bunları verebiliriz. SolidWorks'te atadığımız görünümlerimiz varsa bunları da görüntü olarak verebilmekteyiz. Yapıştırmalarımız varsa bunları, aynı şekilde patlatılmış görünümlerimiz varsa bunları da aktarabiliyoruz. Şimdi burada bizim profil ver kısmında, yani verme kısmında dosyayı parça başı bir aracı olarak birleştir komutumuz görünmekte. Bu komutun özelliği şu: bazen part içerisinde biz farklı farklı çizimler barındırabiliyoruz. Özellikle dışarıdan temin ettiğimiz step dataları olabilir bunlar veya direkt part olarak almışsınızdır ama içerisinde birçok bileşen vardır. Fakat bunları siz bir bütün olarak göstermek istiyorsunuz. Bu komut aracılığı ile parça başı aracı olarak bunları bir bütün olarak görecek şekilde düzenlemesini yapılır. Yine meta özellikleri verdirebiliyoruz. Gövde olarak var, serbest yüzeyleri var. Gizli bileşenleriniz varsa hani bazen olabiliyor, SolidWorks içerisinde gizliyorsunuz, unutulabiliyor. Gizli bileşenleri de bu komut sayesinde verebiliyorsunuz. Şimdi özellikle saç parçalarda bazen küçük görüntüsel olarak sorunlar yaşanabiliyor. O yüzden tensel hatayı her zaman aktifleştirmenizi tavsiye ederim. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus, bu işlemi yaptıktan sonra burası sıfırlanıyor. Şu gördüğünüz iyileştirme kısmındaki tensel hata. Bunu her SMG dosyasına çevirirken özellikle saç parçalarınızın tasarımında tekrar düzenlemenizi tavsiye ediyorum. Göreceli olarak seçili olacak, yüksek kalite olarak düzenliyorum. İyileştirmeleri etkinleştir. Bu birazcık daha uzun sürüyor ama daha sağlıklı bir aktarma işlemi gerçekleştirmenize olanak sağlıyor. Tamam dedikten sonra arka planda bir güncelleme yaptı. Farklı kaydet diyorum.
SMG uzantısı olarak kaydedeceğiz. Kaydet diyorum. Şu anda kaydetme işlemini gerçekleştiriyor. Kaydetme işlemimiz tamamlandı. Şimdi Composer programında dosyamızı açalım. Datamızı aç diyoruz. Gördüğünüz gibi datamız geldi. Arka planını şöyle beyaz yapalım hemen. Zeminimizi de kaldıralım. Şimdi siz bu projeyi yaptınız. Fakat bazı düzenlemeler yapıldı. Şuradaki kısım kaldırıldı diyelim. Şimdi SOLIDWORKS tarafında bununla ilgili hızlıca bir düzenleme yapalım. Buradaki parçamızı şöyle aktifleştirelim. Bunu pasifleştireceğim. Şu parçamızı şu parçamızı değiştireceğiz. Şunu şu CTRL V ile kopyalayalım. Bunu da pasifleştirelim. Montaj ilişkilerimizi oluşturduk. Şimdi bu şekilde düzenlendi. Bu parçamızı tekrar update etmek istiyorum. Hatta şu plakalarımızdaki görünümleri de değiştirelim. Ahşap görüntüsü olsun. Görünümler kısmına geldik.
Bu şekilde kaydediyoruz. Daha sonrasında tekrar SMG formatında kaydedeceğiz. Seçenekler kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi tensel kısmı gitti. Tekrar tensel hatayı aktifleştirdim. Tamam diyorum. Ve buraya kaydet diyorum. Fakat bunu direkt rev olarak kaydedelim. Composer içerisine geldik. Oluşturmuş olduğumuz bu data için dosya kısmına geldim. Şimdi bunu güncelle kısmımız mevcut. SOLIDWORKS Composer belgesini güncelleyeceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli hususlardan bir tanesi, ilk bu datayı oluştururken kullandığınız ayarların, içeri alma ayarların aynısını kullanmanız gerekiyor. Dosya türü olarak Composer datası seçeceğim. Rev olarak seçiyorum. Buradaki seçmiş olduğumuz özelliklerden bahsediyorum. Bunların aynısı olması gerekiyor. Yani sorun yaşamamanız için söylüyorum. Güncelle diyorum. Şu anda gördüğünüz gibi güncelleme işlemini gerçekleştirdi. Bu şekilde datalarınızı güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.